Günaydın arkadaşlarım, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi yeni bir video başlatıyorum. Bir çarşıya inip çıkacağım. Ondan sonra Hacı amcayı gördüm de. Şimdi bir çarşıya inip çıkacağım. Babamı bırakacağım. Oradan annemlerin bugün günü var. Gün sırası babaannemde. Oraya geçeceğim. Orada bir şeyler yerim. Sonra eve geleceğim. Akşam kuzenimin bekarlığa vedası var. Oraya gideceğiz. Saçlarım o kadar çok tülerdi ki ama açmadım. Gelince açacağım. Hazırlanacağım. Belki birlikte hazırlanırız. Herkes siyah giyecekmiş. Bir tek Ferda beyaz kalacakmış. Öyle şimdi babamı indireyim, oradan güne geçelim. Sonra hazırlanalım. Bugünümüzü yine birlikte geçirelim. Babamı bıraktım. Şimdi güne geçiyorum arkadaşlar. Uyuşuk insandan nefret ediyorum. Yani böyle trafikte de normal hayatta da her yerde. Adam gitmiyor ya. Önümde gitmiyor yani. Asla gitmiyor. Geldim böyle pilav, helva ve nohut yapmışlar. Bu kadar kalmış pilavdan. Nohut bitmiş. Helva. Biz yedik. Eline sağlık. Eline sağlık. Ben yedim. Hazırlandık arkadaşlar. Size çekemedim çünkü çok hızlı geldik. Çok hızlı hazırlandık. Ona rağmen yine de geç kaldık. Şimdi konsept siyah olacakmış. Yani kızlar siyah olacakmış. Sadece Ferda beyaz olacakmış. Bilmiyorum biz niye <laughs> kızlar niye siyah oluyor onu da anlamadım. Neyse hazırlandım gördüğünüz üzere. Üzerimi giyindim. Makyajımı da size şöyle göstereyim. Saçımı da şöyle şuradan tutturdum. İşte böyle oldu. Bekliyoruz. Yani biz hazırız. Ben hazırım. Benim kaderim beklemek. Teyzemleri alacağım ama saat 9 oldu. Daha 9.30'a geliyor. Ve yolumuz da var. 40 dakika 45 dakika yolumuz da var. <laughs> Ama yani biz her yere geç kalıyoruz. Artık benim videolarımı izleyen herkes bilir. Biz her yere her zaman geç gideriz zaten. Ben hazırlanırım, beklerim. Artık geç olsun güç olmasın. Şimdi kızlar da Ferda'yı düğüne götürüyoruz. Seni beyaz giyin demişler. O da beyaz giyinmiş. Şimdi saat 9.30'da eve getireceklermiş. Onu böyle girince işte eve şaşıracak, sürpriz olacak falan. Ben o an tabii çekemeyeceğim şu an orada olmadığım için. Ama Yelda dedim sen çek. O anı da buraya eklerim zaten editle. Öyle arkadaşlarım, vallahi konuşurken yoruldum. Beğendin mi?
Çok güzel.
Teşekkür ederim aşkım. O senin güzelliğin. Annem beni beğenmiş de onu dile getiriyor. Karşılıklı birbirimize öpücük atıyoruz.
İltifatlar yağdırıyoruz.
Aynen. <laughs> Karşılıklı birbirimize iltifatlar yağdırıyoruz.
İyi akşamlar.
İşte. Hadi çıkalım.
Efendim.
Hadi çıkalım.
Çıkalım.
Çabuk.
Çok az işim var.
Oho.
Şu an beni beklemiyoruz.
Şu an ben burada seni bekliyorum.
Yo, teyzemler hazır değil. Hazır mı?
Değil.
Bunun üstüne kıvırsam olur mu yoksa hemen sürmeden önce yapsam daha mı iyiydi?
Rimelin kuruduktan sonra kıvır. Kardeşim Bolu'dan geldi. Çok özlemiştim onu. Böyle bir siyah pantolon giydim. Üzerime böyle bir bluz giydim. Şöyle bir tane kolye taktım. Siyah olduk. Çıktık. Bu ara favori şarkım. Gel bu aşkın gönlünü alalım. Güzellik be.
Işığı açar mısınız? Kaynana görüyor kız. Ferdi abla inşallah. Ay sadece siyah gibi.
Hadi ver coşkuyu, ver ver ver. Anlaşıldığı üzere biz geldik.
Ve aşkım.
Buna da siyah giydirmişler. Baksana herkes siyah, bu da siyah. Sen de kız olduğun için siyah.
Ne istediğini şu kameralara da söyler misin? Şu an ne istiyorsun sen? Ha, ablası da geldi.
He, ablası.
Abla da burada. Ne istiyorsun teyzeciğim? Ne sürelim bir göster. Bir göster.
Ruj, ruj.
Ne istiyorsun? Ruj mu?
Ruj mu istiyorsun sen?
Köpük saçlarını ne yapmış bunu? <laughs> Yapıştı.
Yanağına bakın, öptük ya.
Efendim?
İçeride parti var, biz saç örüyoruz.
Kolay gelsin.
Gelinin kız kardeşi mi oluyor?
Ben
Tacından tabii ki farkım olmalı.
Ay bize taç yok mu?
Küpelerinden. Bu gelinin kız kardeşi tacı. Teyzeciğim ruj süreceğiz burada.
Kes, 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 kes.
Bir dakika, bir dakika. Şunu biraz daha öne alsam.
Kar yağıyor. Ağustos'ta kar yağdırdık. Yaşananlardan, boğulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan. <laughs> Kan.
Biraz daha indir, aşağı indir.
Ne yapıyorsun Çetin Hoca?
Gece bitti. Şimdi biz böyle
Yelda çay demledi.
çay içiyoruz. Yelda çay demledi.
Ablamın olmazsa olmazı çay.
Çay içiyoruz.
Yelda çaylara dikkat et.
Aynen, ben çay saçımı topladım. Çok sıcak geldi çünkü.
Ama çay var.
Oh, çok da severim.
Şu kurabiye yaptıysa.
Biz geldik arkadaşlar. Evdeyiz şimdi. Güzel bir geceydi. Ferda için de güzel oldu. Biz onun o an girişini kaçırdık. Çünkü biz geç kalmıştık. Zaten biliyorsunuz bahsetmiştim. O anı kaçırdık. Kızlar çekmiş galiba. Alabilirsem onu da zaten editlerken ekleyeceğim videoya. Öyle çok güzeldi. Oynadık, eğlendik, yedik, içtik, sohbet ettik. Kızlar dağıldı. Çalışıyorlarmış onlar çünkü. Biz biraz daha oturduk. Cuma günü nikahı olacak. Cumartesi günü düğünü olacak. Biz perşembeden gideceğiz teyzeme. İki gün önce gidelim dedik. Artık yatacağım. Çünkü yatayım ki biraz uyuyayım, uykumu alayım. Bunun için de dalgın uykumu almış olayım. Gel.
The next day.
Günaydın. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlarım. Sesim için kusura bakmayın. Ben gördüğünüz üzere yeni uyandım. Yeni uyanır uyanmaz soğuk su içmeye bayılırım ben. Beni ne bileyim ayıyor, içimi ayıyor. Yani sanki iç organlarım şöyle bir bardak soğuk su uyandırıyormuş gibi geliyor bana. Diğer rutinim uyanır uyanmaz kendime hemen bir Türk kahvesi yapmaktır. Şimdi sizinle bir kahve yapalım, bir kahve içelim. Kendimize gelelim. Afyonumuz patlasın değil mi? Hadi kahve yapalım. Siz nasılsınız arkadaşlar? Valla biz dün gece çok geç geldik. Yattık, uyuduk, dinlendik. Dün gece çok güzeldi ya. Çok güzel eğlendik. Oynadık, ettik. Ya size tamamını çekemedim. Ne diyordum arkadaşlar? Dün gece gayet güzeldi. Eğlendik, ettik. Çok fazla size çekim yapamadım çünkü hem çok fazla müzik vardı biliyorsunuz, telif olaylarından ötürü çok fazla çekemedim. Hem de böyle kızlar oynuyordu, ediyordu. Daha fazla böyle onları da çekmek istemedim açıkçası. Bir kısmını çekebildim sadece. Kahvemi de içeyim.
Bugün günlerden çarşamba. Biz yarın teyzeme gideceğiz demiştim size. Perşembe günü teyzeme gideceğiz diye. Yarın akşam teyzeme gideceğiz. Onun için çantamı falan hazırlamam gerekiyor. Yani perşembe gideceğiz. Perşembe, cuma, cumartesi düğünü var. Pazar günü sabah, yani düğünden sonra sabaha karşı artık pazar günü olmuş oluyor. Altınoluk'a döneceğiz. Onun için çanta hazırlamam gerekiyor. Elbiselerimi, takılarımı, ayakkabılarımı, işte yemekte giyeceğim şeyleri falan. Ve bir hazırlık yapmam gerekiyor. Onu da gün içinde yaparım artık. Şu an canım istemiyor. Biraz da kendime geleyim. Bugün gün içinde başka hiçbir şey yapmayacağım. Evdeyim. Zaten dışarısı çok sıcak. Yüksek ihtimal bu videonun editini yaparım. Evimde vakit geçirmek istiyorum. Gündüz zaten dışarıya çıkılmıyor biliyorsunuz. Havalar çok sıcak. Akşam yemekten sonra sahile inmek, işte orada bir kahve içmek falan daha böyle serin serin iyi oluyor. Ama gündüz hiçbir yere çıkılmıyor. Denize gitmeyeceksem çıkmıyorum yani. Denize çok fazla gitmiyorum zaten. O ara ayrı bir telaşı, bir koşuşturma var. Yani anlayacağınız bugün evdeyim, hiçbir şey yapmayacağım. Bu videonun editini yaparım bugün. Ne yapayım? Kendime yer açayım, yüklemelerimi yapayım. Çünkü şimdi önümde bir düğün süreci olacak. Düğün sürecinde vloglayacağım. Hem cuma günü nikah var. Cuma günü ayrı vloglayacağım. Cumartesi gününü ayrı vloglayacağım. Yani düğün gününü. İçinde alana ihtiyacım var hafızamda. O yüzden çektiklerim şimdi editlerim. Onları yüklemelerini yaparım. YouTube'a yüklemelerini yaparım. Bu şekilde planlayayım ki hayatımda çok planlı ilerleyebilen bir insan değilim arkadaşlar. Ben yay burcuyum. Hiçbir zaman hayatımda şöyle planlı hareket eden, planlı hareket edebilen bir insan olmadım. Çok istiyorum. Yani şöyle bir hayatımda işlerimi planlı götüreyim. Yani bir düzenli götüreyim ama yapamıyorum. Yapanlara çok özeniyorum ama ben yapamıyorum. Yani benim her şeyim anlık <laughs> gelişiyor. Yani o an canım ne isterse ya da aklımdan ne geçerse o benim günüme yön veriyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Biraz kendimi planlamak istiyorum artık. Aranızda yay burcu olan var mı? Ben yay burcunun özelliklerini birebir ama her noktasına kadar taşırım. Ya da burçlarınız neler? Ben burçların kişiliği çok yansıttığını düşünüyorum. Bilmiyorum, hani burçlardan çok anlamam. Hani hangi ay hangi burca girer, hangi burç hangi kişiliği taşır çok bilmemekle beraber burçların kişiliği yansıttığını düşünüyorum. Yani hem arkadaşlık ilişkilerinde hem ikili ilişkilerde kişiliği yansıttığını ve burç uyumuna inanan bir insanım. Çünkü hani anlaşamadığınız insanlara bakın. Mesela hani çok kafa yapınızın uymadığı işte burç uyumunuza bakın. Görürsünüz ki zaten bu iki burç birbiriyle anlaşamaz. Arkadaşlık ilişkilerinize ya da herhangi bir ilişkinize bakın. Mutlaka sizin burç uyumunuz bir şekilde uyumludur ki anlaşıyorsunuzdur. Dediğim gibi bu konunun bilgili olduğumu söyleyemem.
Sadece kişiliği yansıttığını ve karakterleri biraz böyle tanımladığını düşünüyorum ve ikili ilişkilere yön verdiğini düşünüyorum. Ben kahvemi içeyim. Bu videoyu da artık burada kapatayım. Videolarımı kısa, biraz daha uzun çek diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Demek ki izlemekten çok keyif alıyorsunuz ki daha uzun çekmemi istiyorsunuz. Elimden gelince çekmeye çalışıyorum ve sizi sıkmamaya çalışıyorum. Bazen kısa, bazen daha uzun videolar atıyorum. Ama yine de elimden geldiğince daha uzun tutmaya çalışırım videolarımı. Umarım videomu severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bye. Bay bay.